Bursa'daki Japon Parkı huzur veriyor. Yorgunluğa beş dakikalık yürüyüş adeta ilaç oluyor. Parkta bulunan refleksoloji yürüyüş yoluna gelen vatandaşlar hem hastalıklarını öğreniyor hem de ayaklarına masaj yapıyor.
Burası Bursa Nilüfer Çamlıca Mahallesi'ndeki Japon Parkı. Park ilk bakışta farklı dizaynıyla dikkatleri üzerine çekiyor.
Burası Japon Parkı diye geçiyor. Japon kültürüne göre düzenlenmiş, e, tüm çerçeve e, de yapılmış.
İddiaya göre bu park insanlara şifa oluyor. Şöyle ki Japonya'dan getirilen çeşitli taşlarla yapılan refleksoloji sağlıklı yürüyüş yolu ayaklara masaj yapıyor. Parka sık sık yürüyüşe gelen Şahinaz Uysal'a göre bu yolda sadece beş dakika yürümek yeterli. Uysal yolun kendisinde oluşturduğu etkileri de bir bir anlattı.
Ben birkaç kez yürüdüm. Gerçekten iki tur attığınız zaman ayağınızın altındaki kan hareketlerini hissedebiliyorsunuz. Onu bir fiil kendim için söyleyebilirim. Bazen yani yürürken acı verebilir ama gerçekten sonuçta indiğiniz zaman o taşların, tahtaların ve şekil olarak onların gösterdiği biçimde basmanız sonuçta gerçekten kanı hızlandırıp daha bir enerjik hissettiriyor.
Uzmanlar yaklaşık dört bin yıllık geçmişe sahip refleksoloji yoluna Japonya'dan gelen çok sayıda taşların döşendiğini söylüyor. Ancak Uysal parka pek rağbet olmadığından yakınıyor. Şifa kaynağı olduğunu iddia ettiği bu yoldan herkesin faydalanmasını istiyor.
Evet, e, bence yapılan istenildiği kadar kullanılmadığı düşüncesindeyim. Eğer daha iyi bilinçlendirilirse ya da duyurulabilse daha iyi kullanılacağı düşüncesindeyim.